Merhaba arkadaşlar, ben Yıldırım Hoca. Yıldırım Hoca YouTube kanalından fiiller konusuyla ilgili temel seviye pratik sorularla karşınızdayım. Arkadaşlar, fiiller konusunun bu sorularında Yıldırım Hoca'nın size vereceği taktikleri çok iyi bir şekilde dinliyorsunuz, not ediyorsunuz. Aynı zamanda ekrana gelen soruları önce durduruyor, sonra yapıyorsunuz ve Yıldırım Hoca'nın yanıtlarını dikkate alıyorsunuz. Arkadaşlar hemen başlayalım. Aşağıdakilerin hangisinde diğerlerinden daha çok fiil kullanılmıştır? Arkadaşlar bu tarz sorularda Yıldırım Hoca size bir taktik versin. Bu tarz sorularda fiil ile fiilimsi arasında karışıklık olup olmadığı, sizin zihninizde bu hususta bir bulanıklığın var olup olmadığı sorgulanır. Bakalım. Derdini anlattı, gözleri doldu, sonra kalktı ve gitti. Anlatmak, gözleri doldu, dolmak, kalkmak, gitmek. Arkadaşlar bunların tamamı fiil midir? Evet hocam fiildir. Çünkü fiilimsi eki olan mayışmak, anası mezar dikecekmiş, ara kere kınca gibi ekleri almamış. Kaç tane? 4 tane fiilimiz var. Devam. Buranın insanı sağlıklı beslenir, stresten uzak durur ve çok yaşar. Beslenir, uzak durur, yaşar. Arkadaşlar dikkat edin, fiilimsi eklerin hiçbiri yok. Biraz evvel saymıştım ve tamamı yüklem görevli, yani çekimli. Kaç tane? 3 tane. Devam. Düzenli beslen ve dengeli uyuma sağlıklı yaşamın vazgeçilmezidir. Şimdi beslen dese beslen fiil olur ama beslenme mayışmak eki. Burası bir isim fiil. Ve dengeli uyuma aynısı değerli arkadaşlar. Uyu dese fiil ama uyuma uyumak anlamındadır. Yine isim fiil. Sağlıklı yaşamın vazgeçilmesidir. Bu zaten yaşam isim. Vazgeçilmez zaten değerli arkadaşlar. İsim görevli kullanılmış. Dikkat ederseniz burada yok arkadaşlar. 0 tane. Erken kalkar, kahvaltı yapar, işleri planlar, yola düşer. Kalkar, yapar, planlar, yola düşer. Arkadaşlar kaç tane? 4 tane. Hocam nereden anladık? Kalkmak, yapmak, planlamak, yola düşmek deyim olarak beraber alınır. Arkadaşlar dikkat edin, bunlar kipeklerini de almış. Yani tamamen fiil. Devam. Biraz dur, beni dinle, anla, yargılama, objektif ol bana karşı. Biraz dur, beni dinle, anla, yargılama, ol dediğimizde durmak, dinlemek, anlamak, yargılamak, olmak arkadaşlar. Dikkat ederseniz dur, dinle, anla, yargıla ve ol. 1, 2, 3, 4, 5 tane arkadaşlar. Yanıtımız ne olur? Erzurum olur. Doğal olarak da değerli arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey fiilim ve fiilimsinin birbirine karıştırılmaması. Devam ediyoruz. Diyor ki yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde kılış eylemi yoktur? Önce kılış eyleminin buradaki tarifine bakalım arkadaşlar. Tamam. Bakalım ne diyormuş kılış eylemiyle ilgili. Kılış fiili nesne alır. Bak burası önemli. Kılış fiilini ayırt etmekte kullanılacak en önemli unsur nesne alması. Durum ve oluş fiili nesne almaz. Durumu oluşturan Durumu oluştan ayıran eylemi öznenin yapmasıdır. Bakın arkadaşlar bir kere daha okuyalım. Kılış fiili nesne alır. Durum ve oluş fiili nesne almaz. Durumu yani durum fiilini oluştan ayıran eylemi öznenin yapmasıdır. Güzel. Nesne alması bakımından biz bunu kılışı durum ve oluştan ne yapıyoruz? Ayırt ediyoruz. Nesne alması bakımından. Yukarıdaki açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde kılış eylemi yoktur? Tamam. Bizi önemsiyor. Kimi önemsiyor? Bizi. Bakın kimi sorusu nesneyi verdirir. Demek ki değerli arkadaşlar burada kılış eylemi var. Bundan ötürü de her gün bizi arıyor. Bak arıyor. Kimi arıyor? Bizi. Kimi sorusu neyi sorusu nesneyi verir. Nesne alabilenler kılıştır. Demek ki burada kılış eylemi var. Son okuduğu kitabı bana da tavsiye etti. Tavsiye etti fiilimiz. Neyi tavsiye etti? Son okuduğu kitabı neyi kimi sorusu nesneyi veriyordu. Demek ki burada da kılış eylemi var. Şiirde anlam aramayı uygun bulmuyordu. Uygun bulmuyordu yüklem kim o neyi? Şiirde anlam aramayı. Bak neyi sorusu tekrarlayalım. Nesneyi veriyordu. Nesnenin olduğu yapılar neydi? Kılış. Demek ki burada da var. Yanıma kadar geldi. Soralım neyi kimi geldi? Cevap alamıyoruz. Hatta şuraya direkt önüne onu getirerek de bakabiliyorduk. Onu geldi olmadı. Biraz durdu. Onu durdu olmadı. Sonra koşarak gitti. Onu gitti olmadı. Demek ki burada kılış eylemi yok. Hocam bu pratik yolu bir kere daha söyleyiniz. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Kılış fiilinde nesne vardır. Nesneyi bulmak için neyi kimi sorusu veya fiilin önüne onu ifadesini getirerek bakarız. Neyi kimi sorusunu da sorabilirsiniz. Onu ifadesini getirerek de bakabilirsiniz. Getirelim onu ifadesini. Onu geldi olmadı, onu durdu olmadı, onu gitti olmadı. Olmadığına göre burası değerli arkadaşlar bir kılış eylemi değil. Zaten yoktur'u soruyordu. Cevabımız bu durumda Denizli. E'ye bakalım. Söylenenleri not etti ve odadan hemen çıktı. Neyi not etti? Söylenenler. Bak burası kılış eylemi. Odadan hemen çıktı, onu çıktı diyemiyoruz. Ama burada bir tane kılış eyleminin olması işimizi görüyor mu? Görüyor. Arkadaşlar Yıldırım Hoca'ya kulak veriniz. Benim yaptığım gibi yapınız. Devam ediyorum. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde kullanılan fiillerin tümü durum fiili örneğidir? Arkadaşlarım durum fiili ile oluş fiili biliyorsunuz. Her ikisinde de nesne alamama vardı. Doğru muydu? Evet hocam bunu hatırladık. Demek ki bu da nesne alan bir yapı varsa kılıştır. Kılış ise zaten bize durum fiili örneğidir dedi ya. O olamaz. Bakalım yaz. Yaz ifadesi onu yaz diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. Bak demek ki burası kılış. Ama bize ne diyordu? Fiillerin tümü durum fiilidir. O zaman bu gitti mi? Gitti. Dinle. Kimi dinle? Beni dinle. Buraya onu ifadesi de gelebiliyor mu? Onu dinle. Oldu. Gitti mi? Gitti. Dur.
Onu dur olmadı. Onu git olmadı. Onu koş olmadı. Onu kalk olmadı. Onu otur olmadı. Hocam olmadığına göre kılış değil. Peki durum mu, oluş mu? Biliyorsunuz durumda oluşta ne kimiye cevap vermez. Peki oluşla durum arasındaki fark neydi değerli arkadaşlar? Oluş fiillerinde eylemi özne yapmıyordu. Durum fiillerinde eylemi özne yapıyordu. Şimdi dur dediğimizde eylemi özne yapar mı? Ali dur. Ali git, Ali koş, Ali kalk, Ali otur. Hocam evet burada eylemi özne yapar. Yaptı değil mi? O zaman bunların hepsi durum fiili. Mantığını bir kere daha kavradık. Önce kılış mı değil mi diye baktık. Kılış olanları eledik. Ceyhan şıkkıma geldim. Kılış olmadı hiçbiri. Çünkü hiçbiri onuya yanıt vermedi. Onu dur, onu git, onu koş, onu kalk, onu otur olmadı. Yani nesne alamadı. Nesne alamadığına göre bu bir kılış değil. Ama kılış olmaması durum olması anlamına gelmez. Bakın %50 değerli arkadaşlar. %50 durum, %50 oluş. Çünkü ikisi de kılış olmadı, nesne almadığı için. Ama bir de bakıyorum ki durum fiillerinde eylemi özne yapıyordu. O dur ifadesini, git ifadesini, koş ifadesini, kalk ve otur ifadesini özne yapıyor mu? Yapıyor. Yaptığı zaman ne oluyordu? Durum. Devam. Sil. Onu sil. Bak kılış oldu. Gitti değil mi? Diğerlerine hiç bakma. Gül. Onu gül olmadı. Sat. Onu sat oldu. Bu da gitti. Mantığını anladık mı? Hocam burada anladığımız kadarıyla eleme yöntemini de kullanıyoruz. Kesinlikle eleme yöntemini de kullanıyoruz arkadaşlar. Bu hususla ilgili de Yıldırım Hoca'nın kısa yollarını önemsiyoruz arkadaşlar. Bir de Yıldırım Hoca kanalına abone olmayı da ihmal etmeyelim, olur mu? Yukarıdaki numaralı cümlelerde kullanılan fiillerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar bu tarz sorular bilgiyi iyi düzeyde ölçer. Dikkat etmemiz lazım. Tek tek bakalım arkadaşlar. Diyor ki birinci cümlede hem dilek hem de haber kipi kullanılmıştır. Şimdi dilek kiplerini bir hatırlayalım mı? Emirdi değerli arkadaşlar, eki yoktu. İstekti değerli arkadaşlarım. İsteğin E ve A idi. Şarttı değerli arkadaşlar. Şart neydi? Sa ve S. Bir de gerekliliğiydi. O neydi? Malı, meli. Bunlar bizim dilek kiplerimiz değerli arkadaşlar. Diyor ki hem dilek hem de haber. Haber neydi değerli arkadaşlar? Mişli geçmiş zaman, dili geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, bir de geniş zaman, o da R ile ifade edilir. Şimdi bakalım birinci cümlede hem dilek hem haber kipi var mı? Dersi iyi dinlersen anlarsın. Bak dinlersen, şuradaki R arkadaşlar haber kipimiz. Çünkü zaman eki demek haber kipi demek. Dinlersendeki S ne değerli arkadaşlar? Şart kipi, o da ne demek? Dilek kipi demek. Var mıymış? Varmış. Söylenebilir mi? Söylenebilir. Bir doğru.
İkinci cümledeki fiiller hem yapıcı hem de çekimine göre basittir. Hem yapısına göre basit hem çekimine göre basit. Konu anlatımında söylemiştim arkadaşlar. Yapısına göre dediğimizde yapım eki almayacak basit olması için. Çekimine göre dediğimizde ise fiil artı kip eki. Kaç tane? Bir tane olacak. Erkenden gelmiş ders çalışıyor. Bak iki tane yüklemimiz var, yani iki tane fiilimiz var. Gelmiş yapım eki almadığı için evet basit. Tek kip eki aldığı için basit. Çalışıyor. Çalışıyor ifadesinde yapım eki var mı? Yok, olmadığı için basit. Yor kip eki tek kip eki olduğu için basit. O zaman bu da doğru mu değerli arkadaşlar? Bu da doğru. Diyor ki değerli arkadaşlarım, üçüncü cümlede iki fiil kullanılmıştır. Bir bakalım, işi bitince eve gidecek. Gidecek yüklem. Kim o? Nereye? Eve. Ne zaman işi bitince? Ne zaman sorusuna cevap zarf tümleci. Arkadaşlar bunda ıncı ince eki var mı? Var. Ne oldu burası o zaman? Bir zarf fiil oldu. Yani fiilimsi oldu. Demek ki bu bir fiil değil. Bakın ilk soruda da bunu söylemiştim. Fiille fiilimsi arasındaki farkın bizim tarafımızdan bilinip bilinmediği ölçülür. Demek ki bu bir fiil değilmiş. Öyleyse üçüncü cümlede iki fiil kullanılmıştır. Yanlış değerli arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Devam edelim. Diğerlerini de bir bulalım arkadaşlar sizlerle. Diyor ki dördüncü cümlede birleşik çekimli fiil kullanılmıştır. Arkadaşlar dördüncü cümlede birleşik çekimli fiil kullanılmışsa fiil artı kip artı kip olacak. Doğru mu? Doğru. Bu ikinci kip eki neye dönüşüyordu hemen? Ek fiile. Biz bu ikinci kip ekini otomatik olarak ne diyoruz? Ek fiil. O son sözü asla söylememeliydin. Bak şimdi söyle, söyleme, bu me olumsuzluk. Söylemeli, malı meli, gereklilik kipi. Doğru mu? Evet hocam, kip. Söylememeliydin, dine dili geçmiş zaman kip mi kip? Kip artı kip oldu mu? Oldu. O zaman birleşik çekimli oldu mu? Oldu. Hocam bir kere daha şunu söyleyeyim. Bu kip, ikinci kip otomatik olarak neye dönüşüyordu? Ek fiil. Bu bir ek fiil artık, tamam. Sorun yok. Demek ki birleşik zamanlı da kip artı ek fiildir bize lazım olan. Tamam hocam, bunu da anladık. Beşinci cümlede zaman kaymaları vardır. Zaman kayması neydi değerli arkadaşlar? Cümlede kullanılan kip ekinin kendi anlamında kullanılmaması. O gün erkenden uyanır ve işe gider. Arkadaşlar kastedilen bir gün. Doğru mu? Evet. Erkenden uyanırdaki ır ne? Geniş zaman. Bir gün geniş zaman eki olan ırla ifade edilmez. Ne olmalıydı? O gün erkenden uyanmış ve işe gitmiş. Buradaki de gene arkadaşlar R değilmiş olacak. Demek ki 5. cümlede zaman kaymaları var. Hem buradaki uyanır uyanmış olacak hem de buradaki gider gitmiş olacak. Çünkü bir günden bahsediyorsa bu geniş zamanla verilmezdi. Peki şöyle olur mu? Her zaman erken uyanır ve işe gider. Her zaman olduğu için geniş zaman olur. Var mı sıkıntı? Yok. Nasıl bir soru? Gayet güzel. Devam ediyoruz. Bol açıklamalı, sorunun sadece yanıtıyla sınırlanmayan, soruyu bize iyice kavratan Yıldırım Hoca'nın genel tarzı olan zaten soru üzerinden de konuyu bize anlatmak yöntemiyle devam ediyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde ek fiil farklı türde bir sözcüğe gelmiştir? Arkadaşlarım Ek fiilimiz, tamam mı? Fiile gelir, fiili birleşik zamanlı fiil yapar. İsme gelir, ismi de yüklem yapar. Burada da muhtemelen o izahtan bahsediyor. Diyor ki fiile gelen ikinci kip eki, kip eki özelliğini kaybeder ve ek fiile dönüşür. Tamam. Yani şuradaki arkadaşlar. İkinci kip eki ek fiile dönüşür. İsme gelip ismi yüklem yapan ek fiilde ise böyle bir durum yoktur. Yani isme gelen de sadece bir tanedir bu ek. Yani ek fiil isme de fiile de gelir. Şimdi bize sorduğu şey şu. Ek fiil hangisine gelmiştir burada farklı olarak? Dört tanesi biriyle ilgili, biri diğeriyle ilgili. Hele bir bakalım. Şair şiirinde esrarengiz bir sevgiliden bahsetmişti. Bahsetmek fiil, bahsetmiş kipeki, bahsetmişti ikinci kipeki yani ek fiil. O zaman burada ne yaptı? Fiilin üzerine geldi. Fiili birleşik zamanlı yaptı. Bu uçsuz bucaksız arazi benim. Benim olan ne? Bu uçsuz bucaksız arazi özne. Benim ne yüklem? Ben ne makmekeki almadığı için isim soylu zamir yani. Zamirlerde isim midir? Evet hocam isimdir. Burada ne oldu o zaman? İsmi yüklem yaptı. Dursun mu? Dursun. Burada fiile geldi, burada isme geldi. Hocam ben zamir değil mi? Arkadaşlar zamir, zarf, sıfat bunların hepsi isim soyludur. Haberiniz olsun. İsmini aldığı ekleri de alır mı? Gayet net alır. Devam. İş bittikten sonra bizim de yanımıza gelseydiniz. Gelmek fiil mi? Evet. Sağ şart kipi mi? Evet. Dili geçmiş zaman mı? Evet. Fiilin üzerine gelmiş fiili birleşik zamanla yapmış mı? Evet. Bu da fiile geldi. Cevabımız Bursa mı? Evet. Hocam diğerlerine de bakın. Zaman zaman köyün ilerisindeki dereye giderdi. Gitmek fiil mi? Evet. Gider geniş zaman, dili geçmiş zaman. Yani kip artı kip. Neyin üzerine geldi? Fiilin. Devam. Hayatın bu kadar ağır yükünü tek başına taşıyordu. Taşımak fiil mi? Yor ve du ikisi de kip artı kip mi? Evet. Burada niye? Yine neye gelmiş? Fiile. Yanıtımız zaten Bursa'ydı. Devam. Yukarıdaki örneklerden hangileri başında belirtilen fiil özelliğine uygun değildir? Mesela kılış fiili demiş. Kılış fiilinin arkadaşlar nesne taşıdığını, nesneyi anlamak için de neyi, kimi sorularını veya pratik olarak başına onuyu getiriyorduk, doğru mu? Onu al olur mu? Onu bul olur mu? Onu git olur mu? Bak onu git olmadı. Demek ki git kılış fiili değil. Hangisi başındakine uygun değildir? O zaman git uygun değil. Bak gitin olmadıklarını eleyelim. Bursa'yı eleyelim. Ceyhan'ı eleyelim. Tamam hocam. Bunu tamam. Burada giti bulduk. Onu ye diyebiliyorum. Onu sev diyebiliyorum. Bak burada sadece gitle ilgili sorunumuz var. Yürü, dur, sor, kalk, gül. Arkadaşlar kolay olan kılışı bulmak değil miydi? Onu yürü olmaz. Onu dur olmaz. Onu sor. Onu sor olur. Demek ki bu sor da kılış fiiliymiş. O zaman ikincisinin de sor olduğu şık. Sor, sor, sor. Bunu eleyemedik artık. Ankara, Denizli, Erzurum duruyor. Devam edelim. Son şık.
Oluş, şişmanla, onu şişmanla olmadı, onu uza olmadı, onu ye oldu. Bak onu ye oldu. Bu ne oldu? Kılış. Demek ki bizim bir de y'ye ihtiyacımız var değerli arkadaşlar. Git sor ye, git sor ye. Yanıtımız Ankara. Var mı sorun? Yok. Hocam eleme yöntemini kullanıyor muyuz? Gayet net kullanıyoruz. Hadi bakalım Yıldırım Hoca'yla yola devam. Yıldırım Hoca'yla arkadaşlar konuları soru üzerinde de bir kere daha görme fırsatını yakalıyoruz. Diyor ki altı çizili fiillerden hangisi yapısına göre basit, çekimine göre birleşiktir? Hocam neydi? Fiil yapım eki almayacak. O zaman basit fiil olacak. Fiil artı kip artı kip olacak. İki kip eki aldığı için birleşik çekimli fiil olacak. Bir kere daha söylüyorum. Basit çekimli fiil, birleşik çekimli fiil demekle basit fiil, birleşik fiil demek arasında hiçbir alaka yok arkadaşlar. Ayrı ayrı şeyler. İşin sonunda herkese teşekkür etti. Arkadaşlar şimdi bak burada teşekkür etti komple zaten altı çizilmiş. Doğru mu? Evet. Niye beraber altı çizilmiş? Çünkü bu birleşik bir fiil arkadaşlar. Bize ne diyordu? Yapısına göre basit diyordu. Bunun yapısını teşekkür etmek birleşik. Et, ol, eyle, kıl, buyur ifadesi kendinden önceki isimle beraber olduğunda isim artı et, ol, eyle, kıl, buyur neydi? Yardımcı eylemle oluşan birleşik fiil. Bu bir birleşik yapılı fiil. Yani bize sorduğu neydi? Yapısına göre basit olandı. Bu gitti mi? Gitti. Artık bunun arkadaşlar çekiminin şuradaki ettideki t ile yani bir kip ekiyle basit olduğunu demeye dahi gerek yok. Yani bu bunun tam tersi. Yaz aylarının o kavurucu sıcağında bile soba yaktırıyordu. Arkadaşlar yakmak fiil, yaktırmak fiil ama arada bir fark var. Yakmak kendi yakarsa, yaktırmak işi başkasına yaptırırsa. O zaman buradaki tır eki ne? Yapım eki. Yapım eki ne yapar? Sözcüğü türetir. O zaman bu bir türemiş fiil olur. Bize ne diyordu? Yapısına göre basit diyordu. Bu da gitti mi? Gitti. Peki hocam bunun çekimi ne? Yor ve du. İki kip eki olduğu için birleşik. Çekimine göre birleşik ama yapısına göre basit olduğu için bu da gitti. Elbisenin ütüsüz olması onu hiç rahatsız etmemişti. Arkadaşlar rahatsız etmenin tamamının altı çizilmiş. Niye? Çünkü bu bir birleşik fiil. Zaten bak bu da aynen A şıkkında olduğu gibi et, ol, eyle, kıl, buyur önündeki bakın burada bir isim var. Burada da et, ol, eyle, kıl, buyur var. O zaman bu ne olur? Yardımcı eylemle oluşan birleşik fiil olur. Bunun yine yapısı birleşik. Çekimiyle alakalı değil. O zaman bunun çekimi ne? Şurada iki tane kip eki var değil mi? Miş ve ti. Evet. O zaman bunun hem yapısı birleşik hem çekimi birleşik. Bize yapısı basit, çekimi birleşik olanı soruyor. Bu da gitti mi? Gitti. Gurbet iyiden iyiye ağır bir hüzün oluşturmuştu onda ve o buna dayanamıyordu. Altı çiziliye bakıyoruz değerli arkadaşlar.
Dayanamıyordu da şu a'ya dikkat. Dayanabilmenin olumsuzudur bu arkadaşlar. Dayanamıyordu. Bu bir kurallı birleşik fiil. Yani bunun yapısı yine birleşik arkadaşlar, tamam mı? Çekimi de iki kip ek olduğu için birleşik. Gitti bu da o zaman arkadaşlar. Bize yapısı basit, çekimi birleşiği soruyordu. Bu zor süreçten mutlaka çıkmalıydı. Arkadaşlar çıkmak fiil. Şimdi bakalım çıkmalıydık ifadesinde yapım eki var mı? Yok. Birleşik mi bu kelime? Değil. O zaman bunun yapısı ne? Basit. Yapı itibariyle basit. Çekim itibariyle malı, meli ve d. İki kip eki var mı? Kip artı kip var. O zaman çekimi ne? Birleşik. Bize ne soruyordu? Yapısı basit, çekimi birleşik olanı soruyordu. Doğru mu? Evet. Cevabımız ne? Erzurum. Nasıl bir soru? 10 numara. Öğreticilik oranı çok yüksek. Devam. Aşağıdakilerin hangisinde zaman anlam kip kayması yoktur? Bir kere de hocam hatırlatınız zaman anlam kip kaymasını. Arkadaşlar eğer kip eki kendi anlamında kullanılmazsa kayma var demektir. Çok uzun yıllar Almanya'da çalışıyor ve sonunda yurda dönüyor. Arkadaşlar eylem şimdi yapılmamış ki çok uzun yıllar Almanya'da çalışmış ve sonra yurda dönmüş olması gerekir. Yani burada yorlar mış yerine kullanılmış. Burada kip kayması var. Kendisine yöneltilen tüm soruları bilir ve sınavı kazanır. Kendisine yöneltilen tüm soruları bilmiş ve sınavı kazanmış olması gerekirken yine mış yerine geniş zaman kullanıldı. Burada da var mı? Var. Sabah erken kalkacaksın ve dükkanı açacaksın. Bak burada sabah erken kalk ve dükkanı aç. Aslında burada emir kipi var ama emir kipi yerine neyi kullandı? Gelecek zamanı kullandı. Oysa emir kipi yani eksiz olanı kastediyor. Burada da kayma var mı? Var. Bizi hiç önemsemez, söylediklerimizi asla kale almaz. Kim o? Ne zaman? Her zaman. Bak, olumsuzluk geniş zaman mı? Evet. Olumsuzluk geniş zaman mı? Evet. Peki burada geniş zaman anlamında mı? Evet. O zaman burada bir kip kayması var mı? Yok. Bize yoku soruyordu. Denizli'de herhangi bir kip kayması yok. Erzurum'a gelelim. Sen de bizimle gelsen şu işi bir yapsak. Sen de bizimle gel şu işi bir yapalım kastıyken burada şart gibi koştu. Oysa burada şart anlamı yok. Burada istek anlamı var. Var mı burada da kayma? Var. 10 numara bir soru mu? Evet. Bu dizeyle ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle diyor Orhan Veli. Güzel de diyor. Arkadaşlar biz de güzel diyoruz. Allah aşkına bu konular zor değil ki. Yeter ki Yıldırım Hoca'yı güzel dinleyin. Güzel dinlediniz mi? Yıldırım hızıyla da öğrenmeyi sağlarız. Evet. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Diyor ki yanlış olanı nedir? Hem haber hem dilek kipine örnek vardır. Ağlasam dilek kipi mi? Evet hocam şart. Dilek şart. Bu bir dilek kipi. Sesimi duyar mısınız? Bak duymaktan duyar. Bu ne? Bu da zaman eki. Zaman ekleri neydi? Haber. Tamam mı? Tamam. Hem haber hem dilek var mı? Var.
Devam. Fiiller yapısına göre de çekimine göre de basittir. Ağlasam. Basit mi? Basit hocam. Niye? Çünkü hiçbir yapım eki almadı. Peki çekimine göre tek bir kip eki vardı. Basit mi? Basit. Bu doğru. Duyar mısınız? Arkadaşlar baktığımız zaman duyar mısınız ifadesinde yapım eki yok. Evet hocam, o zaman basit. Tek bir kip eki var mı? Evet, o zaman bu da basit. Bu da doğru mu? Doğru. Hem durum hem kılış fiiline örnek vardır. Arkadaşlar ağlasam kim ben, eylemi ben yapıyorum. Onu ağlasam diyemediğim için kılış değil. Eylemi de özne yaptığı için ne oldu? Durum. O zaman burası bir durum eylemi. Yazdık mı? Yazdık. Peki sesimi duyar mısınız? Neyi duyar mısınız? Sesim bak. Neyi sorusuna cevap var mı? Var. Demek ki bu da kılış. Bu da doğru mu? Bu da doğru. Devam. İlk fiil dilek şart. Dilek şart dedim zaten. Kipi birinci tekil. Ağlasam kim ben? Bak birinci tekil. Aynı zamanda dilek kip. O zaman burası doğru mu? Evet. İkinci fiil geniş zaman ikinci çoğul şahıstır. Duyar mısınız? Bak geniş zaman olduğunu söyledim. Kim siz? Siz kaçtı? İkinci çoğul kişiydi. O zaman bu da doğru mu? Bu da doğru. Olumsuzlukla çekimlenmiş eyleme yer verilmiştir. Arkadaşlar ağlamasam dememiş ki, duymaz mısınız dememiş ki. O zaman bu yanlış mı? Evet yanlış. Hadi son soru. Aşağıdaki fiillerden hangisi kökü bakımından oluş fiiline örnekken aldığı ekler kılış fiiline dönüştürmüştür? Yani öncelikli olarak oluşmuş, yani nesne alamıyormuş, daha sonra nesne alabilir hale gelmiş. Doğru mu? Doğru. Bahçedeki bütün fidanları hortumla suladı. Arkadaşlar sulamak, neyi sulamak? Fidanları. Bu bir kılış eylemi ama su isimdi. Burada oluş olamaz ki. Oluş olabilmesi için bunun kökünün de fiil olması lazım. Bize ne lazımmış? Fiil artı fiillik bir durum lazımmış. Burası oluş olacakmış, burası kılış olacakmış. Oysa su bir isim. Bura isim olduğuna göre benim aradığım burada değil. Annemiz bizi büyük zorluklarla büyüttü. Büyümek fiil, büyütmek fiil. Doğru mudur? Doğrudur. Peki soralım. Büyüttü. Kimi büyüttü? Bizi. Bu kılış mı? Evet doğru. Peki büyü ifadesi bir anda olabilir bir şey mi? Zamana mı yayılıdır? Evet hocam zamana yayılıdır. O zaman oluş mudur? Oluştur. Cevap Bursa mıdır? Bursa'dır. Yöntem nasıldır? 10 numaradır. Böyle mi bakılır? Bakılır. İleri düzeyde sorulara alınabilir bir soruydu. Ama pratik soruları aldım. Bunu da göresiniz. Tadımlık olsun diye. Devam edelim. Şehrin bütün tarihi mekanlarını tek tek gezdirdi. Onu gezdi diyebiliyorum. Kılış. Onu gezdirdi diyebiliyorum. Kılış. Demek ki bunun ikisi de kılışmış. Geç. Uzun bir hastalık sürecinden sonra Beti benzi solmuştu. Solmuştu. Buraya bakacağım arkadaşlar. Onu solmuştu diyemeyeceğime göre bu bir kılış değil. Bu solma eylemi zaten sürece yayılı olduğu için bu bir oluş eylemi.
Bize zaten kılıç olmuş diyor. Yani oluşken kılıça dönüşmüş. Bu da gitti. Nurullah Genç'in Yağmur şiirini baştan sona ezberlemişti. Arkadaşlar ezberle fiil. Değil mi? Ondan önce bir fiil yok. Ezber isim çünkü ezberle fiil. Neyi ezberle? Nurullah Genç'in Yağmur şiirini. Kılıç mı kılıç? Peki öncesinde oluş mu? Hayır değil. Demek ki cevabımız Bursa. Arkadaşlar Yıldırım Hoca ile pratik soruları bitirdik. Orta seviye ve ileri seviye sorularda Yıldırım Hoca yine sizi bekliyor. Arkadaşlar hayallerimize giden yolda bu çok ayrıntılı Yıldırım Hoca bakış açısından kendinizi mahrum bırakmayın. Arkadaşlar her şey sizler için yapılıyor. Bilginiz olsun. En ufak bir eksik bırakmıyoruz. Fazla gereksiz olanla da sizi meşgul etmiyoruz. Sorumluluğumuzun farkındayız. Kolay gelsin.